Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Samira'nın yeni kostümünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır bekliyordunuz bunu. Ana hesabıma çıkmadı. Yan hesapta da R P vardı. Renk paketiyle beraber yeni kostümü aldık arkadaşlar. Beyaz renk paketini aldım Samira'nın son kostümünün ve nasıl diyeyim size eski build'i kasacağım. Bu sefer eski build'i kasacağım. Bizim Can Biçenli'yi zaten kaç defa kastım. Eski build'in durumu neymiş ona bakacağım aynı zamanda. Kostüm gayet şekil olmuş. Yani bilmiyorum, ben beğendim ya. Sence nasıl?
Süper bence ya. Ses efektleri falan benim bayağı hoşuma gitti.
Güzel yani. C T L bire değişik böyle <laughs> şarjöre bak. Aynı tabi efektleri de düşen mermilerine tabi başka bir şey. Para olarak da değişik böyle kırmızı bir şey atıyor.
Jeton.
Dansa aynı. Kılıcın düşme efekti gerçekten güzel olmuş. Tak diye hesaplanırken. Base'leri böyle. Base'ini de izleyelim. Böyle seksenleri de andırıyor biraz aslında şekli şemali. Şimdi ne yapacaktım? Q açtım. Q'sunu da göstereceğim size şimdi. Kombolarını da göstereceğim. Ses efektleri biraz değişik kombolar varken. Tabi değişmesi gereken şeylerden birisiydi. Ultisi güzeldi yanlış hatırlamıyorsam. Ben bir kere oynadım. Düz vuruşun da sesi güzel. Piu.
Ultisinin sesi de bu arada çok güzel. Baksana böyle turuncu şeyler çıkıyor, efektler çıkıyor.
Pasifi de yine altta rengarenk sayıyor böyle gördüğünüz gibi. Renkleri ve maviye dönüyor geleceği zaman. Pasifi tekrar kullanabileceğiniz zaman. O da güzel olmuş. Yalnız sıkıntı şu, dediğim gibi şu anda Smurf hesabındayım. Normal oynuyoruz. yirmi level hesap arkadaşlar. Bu benim Smurf'üm. yirmi level hesapta oynuyoruz. Bir bunda vardı çünkü. Ben de çekmek istiyordum. Onu da şimdi dedim. Abi normal oyunda video çekiyorsun abi.
Abi botlara karşı niye oynuyorsun abi?
Abi normal oyuna niye girdin? Tayfa gelmeden.
Çok kaşınıyor bu arada.
Tamam, hayır hayır evet iki değiliz.
Kardeşim iki olmamıza gerek mi var ya?
Yalnız kılıç Q'su ne kadar güzel lan.
İki olalım da seri.
Kanka bu farma ikiyiz.
Aha.
Sen uçabilirsin.
Tamam. Yani.
Bitkinliği de ona attım. Kaçamasın dedim artık. Gayet temiz bir kill. Ne güzel doluyor siz bak. Tring tring. Böyle oluyor.
Evet, evet ses efektleri çok benim hoşuma gitti ya.
Ga- gayet şekil gerçekten. E Q'suna bakamadım. E Q'sunu unuttum galiba. E Q yapmadım yanlış değilsem orada.
Yine portakallı bir şeyler çıkıyordur ya.
Portakal ne alaka oğlum?
Aga böyle çizgi filmlerinde olur ya böyle portakalı sıkınca böyle bir efekt çıkar filan.
Hangi çizgi filmlerden bahsettiğini <laughs> bilmiyorum.
<laughs> Neyse şunu keselim.
Ben ondan... Tamam, portakalı hallettik. Ölmedin.
Portakalı soydum.
Hadi bakayım. W'suna bakacağım az sonra. W'sunu da inceleyeceğim. Bir Q atarsan hemen. Q açmadı galiba.
Gayet güzel. Gayet güzel abi. Ya beyaz renk gerçekten güzel renk paketiydi. Düz de çekmedim. Sizin için renk paketi de aldım. Ya renk paketi üç yüz doksan mavi öz. Yanına bir sıfır eklersem üç bin dokuz yüz eder. Oha. Bu videoya üç bin dokuz yüz like mi istesek?
Oha. Oha. Yoksa.
Gelir mi?
Gelmedi mi?
Geldi mi?
üç bin dokuz yüz bir gelsin. Helal olsun.
Helal olsun. Helal olsun arkadaşlar. <laughs> Bekliyoruz yani. İnşallah gelir. iki sıfır başladık. iki skoru aldık. Senin anlamı biraz garip bir koridor. Çok kırılganlar. Leon'u aldık. Alistar alacaktım evet normalde. Leon'u daha kolay kesiyor bunları. Çok kolay ulaşıyor çünkü. Biz de Leon'u aldık. Oh. Orada bir int var galiba. Yoldayım Memo. Bana doğru. Baitle hepsini keseceğim. Bana doğru baitle sadece. Baitle, baitle. İnandır onlara.
Bekliyorum.
İnandır onlara. Nami'den başla.
Tamam. Şuna bir fokuslanalım. Ama hayır. Ha.
Vur lan. <laughs> Kılıçla tak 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 kafasına öyle adamın.
Yani işte.
Beni pinkliyor. Allah Allah. Nasıl oynadı?
İyi oynadığını sandı Adro bir anda.
Vallahi flash'ı çok geç koydum ya. Seninle daha erken flash koymam lazımdı. Biraz geç kaldık orada ama.
Olsun olsun. Güzel oynadın.
Gayet iyi ya. Kılıcı çok güzelmiş, kılıçlı düz duruşu. Çok hoşuma gitti. Q'su da bayağı iyi. Gerçekten çok başarılı olmuş.
Gerçi.
Ben beğendim Rito. I like it yani. Ama Zihin harekatçısının siyah rengi mi bu mu dersen zor bir seçenek olur benim için. İkisi de çok güzel çünkü.
Evet bu arada ikisi de çok güzel ya.
İkisi de çok güzel. Hani bilemem. İkisi de gerçekten güzel kostümler ama renk paketli halleri gerçekten daha güzel. Yani Riot bu işi başarmış. Kostüm aldırıp renk paketinde oradan şey yaptırıyor yani. Şimdi bir bekleyelim. Base attık sansınlar. Burayı bittirsinler. Nami'den başlayalım yine. Nami daha kolay ölüyor.
Nami'den mi? Okey. Aha yakalandım.
Çaktırma çaktırma. Anlamadı anlamadı.
Lan! Öldük ya buna.
Görmüyorum ki. Tring oldum arkadaşlar. Tekrardan. Şöyle bir E Q. Hızlıca ittirelim buraya.
E'si bayağı güzelmiş ya. E Q'su.
Çok şekil ya. Gerçekten çok şekil yani. Bayağı renkli canlı bir Samira kostüm yapmışlar. İlki böyle daha operasyon böyle askeri bir şeydi. Temaydı zihin harekatçısı. Bu daha böyle renkli ışıl ışıl eğlenceli bir kostüm olmuş. Gerçekten de güzel olmuş ya. Valla. Baksana çok tatlı. Q'sun her attığımızda farklı renk çıksa çok mu şey istemiş olurdum ya.
Oha be kardeşim. O zaman efsanevi, yap-, efsanevi yapsınlar.
Bence öyle olmalıydı ama. Rastgele çıkacak ya. Atacağım bir turuncu çıkacak, bir başka bir renk çıkacak, bir yeşil çıkacak. Aynısını E'ye de uyarlayacaklar. E Q atarken de farklı. Çok güzel olurdu Riot. Niye yapmadınız ki?
Hatta şey yapsınlar. Direkt renk paketi hiç olmasın. Char base'de renk değiştirsin.
Onu yaptılar. Onu yaptılar.
Tamam o zaman şöyle yapsınlar. Char yürürken renk değiştirsin. Çalıya giriyor yeşil oluyor. Oha.
Riot. Gerekeni yap.
Duydu.
Buyurun.
Kaça satıyoruz bu fikri kardeşim? Bizim fikrimiz.
Aga ben bir milyondan aşağı satmam.
iki bin kaçlar eski Türk parasıyla bir milyonsa olur. Daldık.
Hop girdim.
Gel buraya, öldün işte. Hayır.
Yani sen mi öldün?
Gidiyordum arkadaşlar. Lan!
Lan!
Bitkinlik attım sana şey yapamasın, hasar atamasın diye.
Lan!
Bekleyelim, bekleyelim. E Q'ya manan var mı?
Mana yok ki. E Q'ya yok. Da yo yet var. Var.
Tamam bekle. Sen ne E Q, flash E Q at. Şurada gördüğün an. Ulti de atabilirsin dümdüz. Ultiye at ya. Yo, ultiye atamıyorsun.
Ultiyelik yok. Sadece ulti atabiliyorum şu anda.
Tamam, Hex Flash'ı aç burada gördüğün an, şuradayken falan dal. Ward mı attık yine? Aha. Bu arkadaşlar çok yapılan bir şey. Bunu siz de yapın. Yani bu çalıyı kullanın. Eğer bu taraftan çıkış yapıyorsanız. Aha.
Aa! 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 Yardım!
Kanka ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Mana yok.
Ya yetenekler dönmedi ya. Bubble da çok kötü yedik. Yapacak bir şey yok.
Bizim Fizz çıldırmış.
Zinza daha çok çıldırmış gibi.
Bizim Fizz dedin değil mi az önce? What?
Lan bizim Fizz deyince bizde Fizz yok. Ben bir şok oldum. Şimdi ne alıyoruz?
<laughs>
Ayakkabı alıyoruz. Ayakkabımız da tamamlandı. Da gayet güzel. As hesabıma bu kostüm çıkarsa yüksek elde de çekmeyi düşünüyorum ama tabii onun için bayağı birleştirme yapmam lazım. Artık kostüme para vermiyorum. Full kostüm olduğum için sadece birleştirme yapıyorum.
Ha işte.
Yeni çıkan kostümler.
Bu YouTuber'lar kazanıyor ya.
Bu YouTuber'lar turnuva kazanıyor. Gold Mehmet. Girip girip dört K dört K R P kaldırıyordum ben.
<laughs> Oo kardeşim.
Geliyorum hemen. Çok güzeldi ama niye kapattılar? R P satıyorlardı arkadaşlar çünkü. Millet R P sattığı için.
Türkler onun da bug'ını bulmuştu.
Aa, onun da buldular yani. Turnuvaları kapattılar. Ne güzel R P farmlıyordum oradan ben. Giriyordum, birinci oluyordum takımımla. O da yok artık. Allah'tan tabi zamanında olduk yani.
Aga be. Herkesin gittiği gibi onlar da gitti be.
Oğlum gereksiz efkar modunu niye yüklüyorsun? Eğlenceli Samira videosunu. Geliyor.
Aha geldi. Bak gökte ne var?
Korkuttun adamı. Bu kim?
Gökte ne var? Gel lan buraya.
Dışarı flash attım.
Tamam güzel.
Hamsi geliyor.
Adro mu?
Hamsi geliyor.
Tanklayamam ama Adro. Ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum ya. Nine Adro nine.
<laughs> Ben de bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum, evet.
Nine Adro.
Ben de bu sahneyi izlemiştim. Burada öldüm sananlar gerçekten videoyu beğensin bak. Burada öldüm sanan kim varsa videoyu beğensin abi. On iki kilo olmuşuz. E normal. Zaten normal önde çekiyoruz diyor arkadaşlar. Bu oyun elli kilo bile alabilirim. Kostüm denemek için girdik biliyorsunuz. O yüzden yani yüksek elde kırk dört kilo aldığımı biliyorsunuz. O videoyu da izlemediyseniz mutlaka bakın. Yani burada da normal önde gayet on dakikada on iki kilo normal yani. O yüzden Samira bir snowball karakteri zaten hızlıca tekleyebiliyor. Aynen böyle. Şekil A'da <laughs> göründüğü gibi. Samira böyle bir karakter yani. iki üç kill aldığı zaman devamı geliyor, durmuyor. Buradan kuleyi alalım artık, sağa sola gidelim çünkü W'm yokmuş.
Hmm.
Mehmet
Hmm. Mehmet yok. Mehmet yok. Neyse öldürün ya.
kabullenip çarı bırakması peki Mehmet'in. Ve senin onu hala kesememesi ısrarla. Tahsiller bitti. Tahsiller ebedi kasıyorduk bu build'de zaten. Biliyorsunuz eski build'i yapıyorum. Tahsillerle ebediyi alayım. Yeni build'de sadece ben yapıyorum. Başka kimse yapmıyor ama gayet güzel oluyor <laughs> yani. Denerseniz farkı görürsünüz. Şimdi tahsiller ebedi, Kanos'tamış. Şöyle dolanacağız, devam edeceğiz arkadaşlar. Hızlıca lane'e geçelim. Bot kulesini alıp sağa sola gidelim. Çünkü bizim takım fena yeniliyor. sıfır dört bir dört var takımda. Takım iyi durumda değil. Minyon Melisa var sıfır dört. <laughs> Nike bak. Yani Zinzamız da fitliyor.
Ben oyun sonu ekleyeyim ya.
Harbiden minyon gibisin diyen var. yirmi level yapacak bir şey yok yani. Olabilir. Yeni başlamış olamaz mı? Niye flame atıyorsunuz? <laughs>
<laughs> Ya terbiyesizler ya.
Of, anlamıyorlar diyor. Haklı ama yeni başlayan birisine bu levellerde flame atamazsınız arkadaşlar. Bu leveller yirmi leveller yani normal.
otuz olduğunda flame atabilirsiniz ama.
otuzda başlayın Ranked'da. Dümdüz gidin yani ama şaka şaka tabii ki de flame'in her türlüsüne karşıyız. Şimdi rakip ormana dönmeye başlayacağım çünkü bizim takım kaybediyor. Aim yok, sakın öyle bir şey yapma.
Adro.
Aim yok. Aim yok.
Bana işler mi?
İşler. Aim yok.
İşler. Aha Nami'ye bak.
Şimdi şuradan Memi Allah subdiff'i koyuyor.
O zaman
Biz de koyuyoruz. Biz dümdüz bot diff'i koyuyoruz.
aa, dümdüz bot diff'i değil mi?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Valla Lux'cığım kusura bakma, almam lazım da. Kızdı lan. Q falan atıyor boş odaklı.
Kızdı oğlum, kızdı.
Bana kalkan attı.
Adam.
Çok teşekkür ederim.
Gel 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 gel.
Kanka şunu kesmeden gidersem izleyicilerim abi sana ne oldu derler. Geliyorum ben.
Adro bana güven.
Oyala geliyorum. Z'den başlamamız gerekiyor. Aferin lan size.
Aha. Ulan Lux iyi oynuyor lan. Adro sen neredesin? Ha.
Kanka kaçıyor bu.
Yani yani. Ama yani burada ölen isim Fizz oluyor.
Daha Immortal var. Daha Immortal Shield Bow'um var. Kanka barikat yol alalım bayağı gel.
Yolalım. Soyalım.
Vur kanka. Vur. Vur. Alabildiğimiz kadar. Çalış.
Oğlum sende on altı kill var, bende on üç asist var.
Tempo.
Vay anasını ya.
üç tanesini sen yokken almışım. Hadi bir iki, alırız ya kule, alamayız.
Hı.
kırk dört vuruyorum. İmkanı yok, alamayız.
Yo alırız.
otuza düşecek şimdi. otuz üç vuruyorum kanka. otuz tane vurmam lazım. Yo, yo, aldık mı lan? Vur lan Lux. Dümdüz dur. Kalkanı falan atıyor kanka. Destek oluyorum diye düşünüyor. O aman aman bariyere bak.
Ama bak bu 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 ayıptır bu arada. Olsun be. Sevdiğimiz için öldük be.
Aman aman.
Oo, Adro A D C diff'i yedi.
O kaçtı. Karşı A D C'nin burada olmaması dışında hiçbir sıkıntı yok. Yani yok adam, yine de biz A D C diff yedik. Tabi Nami burada base atamayacağını biliyor olmalı da Lux niye belli ettin oğlum amacımızı ya? Kanka Lux <laughs> yanlış şeyler yapıyor.
Hmm. Kötü şeyler yapıyor. Ve Adroit burada ölen isim oluyor.
Lux kaçsın. Yeni başlayan birini kurtaralım.
<laughs> Aga be.
Kaç. Kaç, yapacak bir şey yok. Adam ben de niye geldik ya? Ben gizlice Nami'yi alacaktım. O da kaçamadı şimdi.
Ha, Ejder ölüyor.
Öldü, kule vuruyor oradan. Kaçamayacaksın. Tamam olsun.
Aga.
Kaçamadım diye. <laughs> Oyun çok garip ya.
Delirtme lan beni.
Geliyorum hemen.
Şuradaki.
Şimdi uzak görüşe de geçeyim artık. on yedi kill artık devam arkadaşlar. Şov olacak yani.
Aga.
Normal oyun zaten. Keseceğiz, tekleyeceğiz herkese. O durumdayız. on yedi kill alab oyun elli kill bile alsak.
Lux'ın yazdığı şeyi gördün mü?
Çok eğlenceli oyun aslında ama gerizekalılar. Abi o kadar doğru ki.
<laughs>
Bunu yayınlarda da söylüyorum. Gerçekten oyun çok güzel bir oyun. LoL aşırı iyi bir oyun. Ama gerizekalılar var abi.
Yani.
Tanıyor mu lan bizi acaba?
Bizi tanıyamaz ya.
E yeni başladıysa bilemez tabii. Kanka Zed'i hemen kestir.
Adro. Ne yapıyor bu?
Geçer gölgeye o.
Aga hayır dedi. Tanımıyormuş beni.
N- nasıl tanımazsın beni ya? Sen koskoca Android'in desteği. <laughs> Ego kasalım. Geliyoruz kanka, hadi dalalım ya.
Hatırlamıyorum mu? Ebesin nikahı.
Ben seni tanıyorum ya. Şok olsun. Geliyorum hemen.
Gökte ne var?
Oğlum bana niye yediriyorsun?
<laughs> Kardeşim hamsi yiyelim değil mi?
<laughs> Allah Allah.
Yani hamsi yiyelim, hamsi konuşalım.
Hamsi mi hamsi konuşalım.
Yeni çıktı.
Mehmet her videoda yeni bir söz buluyor ya.
Hop girdim. Aa bak ama işte bak bu terbiyesizliktir. Adroit abime, abime saygısızlıktır bu. Neyse sen gerisini halledersin ya.
Ben yiyeceğim onları. Double buff'ı var lan. Çok tatlı Mehmet. Double buff flash atmaya değmez. Şöyle girdim hallederim ben onu. Ölüyordum sandım da.
Abi nasıl kesemiyoruz?
Ben yokum çünkü.
Şimdi iki bin iki yüz paramız var. Ne alacağız? Biraz can çalmaya abanmam gerekiyor ama evet, bir kanosamış.
Onun için kana susamış.
Kanosamış gerçekten ideal olur. Kanosamış'ı aldıktan sonra sapıklaşalım illa diyorsun.
Serilda.
Samira oynadığını düşünüyor musun?
Adroit kim dedi?
Fena oynuyorum. Smurf'leri yok ediyorum. Seninle ağla. Bak ben hiç kaşınmadım. Kendisi bana kaşındı. Kaşınana yapıştıracağız abi. Hemen yapıştıracağız. Buradan artı bir abone kazandık. Eyvallah. Ha, sen max ne? Şimdi bak çok güzel flame atacağım. Diye bir. Diye birin içinden geçtin, geçen altın.
Heh.
Hızlıca bir de gelelim. Kanka oynayacağız. Diye birmiş seninle. Bu Senna'nın diye bir olduğunu inananlar videoyu beğensin arkadaşlar.
Aynen. Kararmalı senle mana verendi.
Yani gerçekten videoyu beğenip kanala da abone olursa ben bir milyon olurum herhalde zaten. Bu Senna'nın diye bir olduğu oyunda bizim ligimiz belirlenemez kanka.
<laughs> Evet. Daha o çıkmamış.
Onda, onda daha bulunmamış olur yani. Dive yok. Fizz'in ultisi çok büyük tehlike benim için. O ultiyi atmadan hayır.
Sen bana güveniyor musun? Bir kere güvendim ve pişman mı oldum be kardeşim?
Evet.
Cho'Gath videosunu unuttun mu?
Kanka ben nasıl geçeceğim oraya?
Aha Adro. Bak nasıl baitleyeceğim şimdi. Hazır mısın?
Kanka Q atman.
Ölmem ki. Ben dedim bana güven.
Dörtte dört. Diye bir Senna'nın elosunda hüptirik hüpletiyoruz.
Yok. <laughs> Al sana video başladı.
Şimdi yukarıya gidelim. Bitirmeyelim oyunları ya. Daha uzatıp full build olalım biraz. Zaten kostümü deniyoruz. Farklı farklı kombolarını gösteriyorum. Ultisi çok güzel. E'leri çok güzel. Q'ları harika. Yani gerçekten güzel kostüm. Samira'ya bir çeşitlilik gelmiş oldu. Zihin harekatı temasını sevmeyenler, daha böyle ışıltılı renkler isteyenler bu kostüme yönelebilir abi. Gerçekten çok iyi. Yazık bak. Oyun yeni başladı o kadar belli ki reportlanınca ban atıldığını sanıyor. Burada da acı bir gerçeğe parmak basmış oluyoruz. Hızlıca şuradan kuleye alalım.
Adro?
Kanka Hamsi tek atıyor.
Adro.
W'ye basamıyorum ultisine.
Aga sen sen bir şey kas.
Tepki veremiyorum ya.
Şey.
Malmortius kasamıyorum şu an. O can simidi pasifim olduğu için.
Evet, kalkan yay galiba. Sana ne verelim biliyor musun?
Ruh gömleği kasacağım.
Evet.
Sapığım çünkü.
Kas lan. Harbiden kas.
Hem dört yüz elli can hem iyileştirme etkilerini arttırıyor ya. Kalkan yayın nerf'ünü ka...
Kas.
Aa.
Aa. Ama.
Ve de kostümü inceledik. Her şeyi başarıyla tamamladık. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.